Merhaba sevgili ikizler. Çevrenizdeki kişilerin gözü üzerinizde olabilir. Özgüveninizin tam olmasını değerlendirin ve tüm becerilerinizi ortaya koyun. Başaracaklarınız ileride son derece önemli kazançları getirecek kapıları da açabilir. Bugün 7 Mart 2016 Pazartesi, Ay günündeyiz. Kova burcunda ilerleyen Ay sabah 10.47'de Venüs'le kavuşacak ve ardından boşluğa girecek. Ay gün boyu boşlukta kalacak. Sosyal ve sanatsal konular daha fazla ilgi alanımızda olabilir. Arkadaşlarımıza zaman ayırabiliriz. Özellikle bayanlarla daha iyi anlaşıp fayda görebileceğimiz bir gündeyiz. Toplum yararına bazı organizasyonlara, grup çalışmalarına katılabiliriz. Sabah saatlerinde güzellik, estetik ve bakım çalışmaları daha verimli olabilir. Balık burcundaki Güneş, Oğlak burcundaki Plüton'la ahenkli görünüm yapacak. Otorite pozisyonları, üstlerimiz ve güçlü kişilerden yardım almamız mümkün. Ay gece 21.08'de Balık burcuna geçecek. Değişen enerjiler iç dünyamızı hareketlendirirken ruhsal kavramlara daha fazla çekilebiliriz.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.